Efendim, uzun bir aradan sonra selamlar. Bildiğiniz üzere 12 Aralık'ta reklam adam Geoff Keighley'nin etkinliği Game Awards düzenlenecek. Birkaç gün önce de bu etkinliğin adayları açıklandı ve ben de bugün oylarımı kullanacağım. Karışık bir şekilde gideceğim ve goty videonun sonunda olacak. Oynamadığım ve oyuma etki edebileceğini düşündüğüm oyunları hızlıca akıtıp videoya geçelim. En çok beklenen oyun tabii ki GTA 6. Death Stranding 2 ile Metroid Prime 4'ü de çok bekliyorum ama GTA 6 varken diğerlerini seçemem. En iyi adaptasyon. Arcane'i henüz izlemediğim için Fallout diyeceğim. Diğerlerini zaten izlememiştim. En iyi aile oyunu. Oyum Astro Bot'a. Zelda Echoes of Wisdom da çok güzel bir oyundu ancak Astro Bot daha üstün bir seviyede. En iyi RPG oyunu. Bu kategoride en baba oyunları oynamadım. O yüzden yorum yapmam pek doğru olmasa da bu kategoriyi atlamak da istemedim. Oyum şimdilik Elden Ring Shadow of the Erdtree'ye. En iyi aksiyon macera oyunu. Bu kategoride ben Astro Bot'la Zelda'nın aksiyon yönlerinin çok hafif olduğunu, macera yönünün çok daha baskın olduğunu düşündüğümden bu ikisini eliyorum. Kalan üçü arasından da oyum Silent Hill 2'ye. Son yıllarda oynadığım aksiyonla macerayı en iyi dengeleyen oyunlardan biri. En iyi aksiyon oyunu. Burada oyum net bir şekilde Black Myth Wukong'a. İnsanların sevdiği kadar sevmesem de iyi bir oyundu. Aksiyon tarafı da güçlüydü. En iyi ilk çıkışını yapan indie ve en iyi indie. Bu kategorileri ortak aldım çünkü oyum ikisinde de Balatro'ya. Switch'te yazın iki bakayım diye aldığım oyun beni saatlerce başında tuttu. Poker ve roguelike'ın bu kadar iyi bir ikili olacağını düşünmezdim. En iyi aktör aktris performansı. Burada oyum net olarak Menna Jurgens'e. Nasıl okunduğundan emin değilim. Her ne kadar oyunu sevmesem de kadının mimikleri ve oyunculuğu oyunun teknolojileriyle birleşince mükemmel bir iş ortaya çıkmış. En iyi ses dizaynı. Burada da oyum Hellblade 2'ye. Söylediğim gibi sevmesem de bazı konularda özellikle teknolojik anlamda çok iyi olduğunu belirtmem lazım. En iyi müzik. Burada oyum kesinlikle Silent Hill 2'ye. Akira Yamaoka o ikonik besteleri günümüze uyarlarken yine mükemmel bir iş çıkarmış. Hala açıp açıp dinliyorum. Her dinlediğimde tüylerim diken diken oluyor. En iyi sanat yönetmenliği. Burada oyumu eğer Metaphor'u uzun saatler oynamış olsam kime vereceğimi bilemezdim ama şu an çok netim. Elden Ring Shadow of the Erdtree'nin sanat tasarımı, dünyası beni büyüledi. Hala ara sıra girip sadece geziniyorum. Tıpkı orijinal oyundaki gibi. En iyi hikaye. Bu kategoride eğer Final Fantasy 7 Rebirth oynasaydım ne seçeceğim konusunda çok kararsız kalırdım ama şu an oyumu Silent Hill 2'den yana kullanacağım. En iyi yönetmenlik. İşte asıl kararsız kaldığım son iki yere geldik. Bu videoda 1500 kere söyledim ama tekrardan söyleyeceğim. Ben Final Fantasy 7 Rebirth'ü henüz oynamadım. Eğer oynasaydım ilk oyuna bayılmamdan ve ikinci oyun ilk oyundan daha iyi olduğunu söylenmesinden dolayı ödüllere yüksek ihtimalle ambargo koyardı. Yüksek ihtimal yılın sonuna kadar oynarım ve nihai 2024'ün en iyi oyunları videosunda konuşuruz. Her neyse, burada oyun Balatro'ya. Ne alaka diyebilirsiniz, hemen açıklayayım. Bu ödülün açıklamasında oyun dünyasına kreatif, yenilikçi bir vizyon katan oyun bu sene çıkanlardan hangisidir diye soruluyor. Ve Balatro bildiğiniz gibi denenmemiş bir konsept. Kart oyunuyla roguelike'ın güzel bir harmanı. Zevkli de bir oyun. Bu yüzden benim adayım Balatro. Yılın oyunu ve geldik son adaylığa. Uzatmadan söyleyeyim, benim oyum Astro Bot'a. Elden Ring Shadow of the Erdtree'den daha fazla keyif aldım Astro Bot'tan bilmiyorum ama Shadow of the Erdtree sonuç olarak bir DLC. Hem bu yüzden hem de Team Asobi'ye destek olmak istediğimden Astro Bot'a oyumu verdim efendim. Tabi yıl sonunda yapacağım yılın oyunları videosunda sonuç farklı olabilir. Neyse, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonuçlar açıklandığında görüşürüz. Tabi daha önce de görüşebiliriz.